Hatice Kübra'nın Mutfağı Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muzlu tart pasta tarifi vereceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak videolarımın daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. iki yumurtayı bir kaba alalım. Üzerine bir çay bardağı şeker ekleyelim. Mikserin yüksek devrinde beyazlaşıp krema kıvamına gelene kadar çırpalım. bir çay bardağı süt ekleyelim. bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Tekrardan mikser ile çırpalım. iki çay bardağı un ekleyelim. Benim kullanmış olduğum çay bardağım klasik çay bardağı, yüz milimlik olan çay bardağı. Bir paket kabartma tozu ekleyelim. Mikser ile tekrardan çırpalım. Margarinle yağlamış olduğumuz tart kalıbına kek karışımını dökelim. Kalıbı sallayıp bir iki kere tezgaha vurup havasını alalım. Önceden ısıtılmış fansız alt üst ayarda yüz yetmiş derecede pişirelim. Üzerine kullanacağımız kreması için iki su bardağı süte üç yemek kaşığı un, bir çay bardağı şeker, bir yumurta sarısı ekleyip ocağa almadan önce çırpıcı yardımıyla güzelce çırpalım. Daha sonra ocakta sürekli çırparak koyulaşıp krema kıvamına gelene kadar pişirelim. Ocaktan aldığımız kremanın içine bir paket vanilya, bir poşet krem şanti ekleyip mikserle pürüzsüz kıvam alana kadar çırpalım. Eğer kıvamı çok katı, çok koyu bir şekilde olduysa yarım çay bardağı süt ekleyip çırpmaya devam edin. Pişen keki fırından aldıktan sonra soğuması için yarım saat kadar bekleyelim. Daha sonra kalıptan çıkaralım. Üzerine bir çay bardağı soğuk süt dökelim. üç adet orta boy muzu dilimleyelim. Dilimlediğimiz muzları kekin üzerine yerleştirelim. Daha sonra muzların üstüne yapmış olduğumuz pastacı kremasını dökelim. Bu şekilde buzdolabında yarım saat kadar dinlendirelim. En son üzeri için bir paket krem şantiyi paketin üzerinde yazıldığı şekilde yapalım. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. İsterseniz direkt krem şantiyi normal şekilde dümdüz sürebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.